Gündem Özel programından iyi günler. Evet, bu hafta özel yayınımızla sizlerle birlikteyiz. Konuğumuz gazeteci yazar Banu Avar. Hoş geldiniz Banu Hanım.
Hoş bulduk.
Evet, hemen ben sıcağı sıcağına yaklaşık bir buçuk saat sonra başlayacak söyleşi etkinliği ile ilgili söze başlamak istiyorum. Söyleşi için Marmaris'e geldiniz, Cumhuriyet Kadınları Derneği'nin davetlisi olarak. Evet, burada okuyucularınızla, sizi takip edenlerle buluşacaksınız. Marmaris'le ilgili neler söyleyeceksiniz öncelikle?
Çok sık geldiğim bir yer ama e, ilk defa Marmaris'te ben bir e, söyleşi yapma imkanı buldum. Bunun için e, katkısı olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bütün Marmarislere. E, burası biliyorsunuz siz de gayet iyi bildiğin gibi Hayriye, burası çok özel bir yer. Akdeniz'le Ege'nin birleştiği nokta. Şu anda etrafımız ateş çemberi. Böyle bir çemberde böylesi iki önemli denizin birleştiği noktanın e, birilerinin aklına sadece e, tatil e, vesaire, güneş, kum, deniz filan gelebilir belki ama buranın e, çok büyük bir tarihi var. Kurtuluş Savaşı'nda yaptıkları var. Burada Dede Rıfkılar var. Burada Hafız Kamiller var. Burada bambaşka insanlar önemli işler yapmışlar. Biraz onları hatırlatmak, biraz birlik olmamız gerektiğini e, ve bu tip stratejik bölgelerin de çok önemli olduğunu anlatmak için büyük bir fırsat benim için de bu. O yüzden burada e, bir olmak, diri olmak başlığı altında e, küçük bir söyleşi yapacağız.
Evet, söyleşide gündemi değerlendireceksiniz. Biraz programda da gireceğiz.
Evet.
Çok ayrıntılıydı ama izleyicilerimize hemen buradan evet. söyleyelim. Ayrıntılar ve daha geniş hali. Bugün saat on beşte Armutalan Kültür Merkezi'ndeki söyleşi de olacak ama gelmişken tabii kitaplarınızdan ve gündemden konuşmamak olmaz.
Evet.
Hemen ben yine çok konuşulan ve üzerinde durulan, hani tartışılan da son kitaplarınızdan bir Zemberek'i sormak istiyorum size. Evet, Zemberek'te çok çarpıcı tespitleriniz, analizleriniz var.
Evet.
Zemberek neyi anlatıyor?
Zemberek aslında e, üçüncü bir paylaşım savaşına başladığımızı anlatıyor. Biz aslında onun içinden geçiyoruz. E, bunu son on yıldır sürekli böyle bir e, ana doğru bütün bölgenin yaklaştığını anlatmaya çalıştık gittiğimiz, biliyorsun ben çok fazla Anadolu'da dolaşıyorum ve gittiğimiz her yerde bunun altını çizmeye çalıştık ama Biz millet olarak biraz hani somut olarak bir şeyleri gördüğümüz zaman, bir şeyler yaklaştığı zaman daha çok e, algılıyoruz. Genelde böyle oluyor. E, ama bu bir süreç içinde belli bir noktaya, bir ateş çemberine doğru ilerlediğimiz malumdu. E, şu anda iki bin on yedi iki bin on sekiz bu iki yıl zannediyorum bunu e, en zirve noktada yaşayacağız gibi görünüyor. Aşağıda baktığımız zaman Suriye'de savaştayız. Ee, yukarıda bütün Ukrayna'dan bu tarafa doğru Kafkasya, Transkafkasya'ya sıçramak üzere olan bir hareketlilik var. Ege Denizi'nde Yunanlılar her gün bir başka adaya bayrak dikiyor. Ee, Kıbrıs'ın durumu malum. Ee, böyle bir coğrafyada e, çok önemli aktörlerin olduğu, yani Amerika gelmiş, Avrupa Birliği'nden bir sürü e, ülke burada. Almanya'sı, Fransa'sı, İngiltere'si, Rusya burada, İran burada, Suudiler, Katar aşağıda. Bütün bunların ortasında kalmış bir e, Türkiye'yiz. E, ve bin dokuz yüz kırklardan beri, e, özellikle de Amerikan yardımı almaya başladığımız yıllardan bu yana e, bir anlamda vesayetinde olduğumuz için birilerinin, yani Amerika'nın şunun bunun, e, şu anda milli çıkarlarımız, ulusal çıkarlarımızla e, bu Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa, yani Batı'nın e, vesayetinde ilerlemek çelişiyor. Türkiye milli çıkarlarını, ulusal çıkarlarını takip edemiyor. Bu durumda bir yandan bağımlı olduğu odaklar, e, baskılar, bir yandan da ulusal çıkarlarını acilen tesis etmesi gereği arasındaki çelişki bizi Attila İlhan'ın deyimiyle bir deli gömleğine soktu, çırpınıp duruyoruz. Şu anda Türkiye'de olan biten bu. Biz Zemberek'te bunu anlatmaya çalıştık bir anlamda kişiler üstünden, kolay okunsun diye. Yani e, kişiler üstünden e, çeşitli e, istihbarat merkezlerine bağlı aktörlerin Türkiye'de ne iş karıştırdığı üzerinden anlatmaya çalıştık bu karma savaşları. E, şu anda Türkiye böyle bir karma savaşın ortasında. Yani dijital aktivistlerin bir yandan çalıştığı, lejyonerlerin, paralı askerlerin bir yandan çalıştığı, düzenli orduların ve istihbarat servislerinin bir yanda çalıştığı bir alandayız. Ve gün gün değil, an an değişen e, durumlarla başa çıkma durumundayız. Bu durumda Millete büyük görevler düşüyor. Millet de açıkçası bu görevini iyi yapıyor bence. Yani şu son anayasa değişikliğiyle gördük ki dün Aslan Bulut da yazmış Yeni Çağ'da, çok doğru. Ee, hiçbir liderlik olmadan e, herkes kendi çevresinde e, arı gibi çalışıyor. Yani hiç kimseye bağlı olmadan herkes lider. Ee, ve bunu Aslan arı sürüsü e, yöntemine benzetmiş. Gerçekten öyle. Bu birazcık bin dokuz yüz on dokuzlara da benziyor. Herkes kendine görev edinip bir şeyler yapmaya çalışıyor. O bilince işte böyle dönemlerde geliniyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Çok önemli bir süreç, evet, Türkiye'nin önünde olan.
Evet.
Gelmişken konu onu da konuşalım. Anayasa değişikliği Türkiye'nin gündemine neden şimdi girdi?
Hı.
Bu konuyla ilgili değerlendirmeniz nedir?
Evet, yani çeşitli tahminler var. Ne kadar doğru olabilir şu anda bilmek mümkün değil. Ama ben e, yani e, Ruslarla Bab'a giden, sonra Amerikalılarla Rakka'ya gitmeye kalkan, daha sonra Münbiç'ten bir geçelim diyen, e, bu arada P K K, P Y D ile Barzani'ye bağlı peşmergelerin savaşının ortasında kalan, e, çünkü bağlı oldukları yerler Rusya, Amerika filan, böyle bir dönemde e, bir anlamda dış baskılara karşı zaman kazanma mıdır acaba diye bir soru soruyorum.
Peki bu öneri biliyorsunuz.
Yani kendilerinin de bunu ortaya atanların da referandum istediğini düşünmüyorum ben.
Evet. Hı hı.
Olmama ihtimalinin de kuvvetli olduğunu da düşünüyorum.
Nasıl bir zaman kazandırabilir o halde?
E içeride sıkışığım, ne yapayım yani? Bırakın beni.
İç siyaseti bu konuda.
Referandum bitti, arkasından baskın seçim var. Beni bırakın dışarıya demek için e, bir takım e, daha fazla kutuplaştırmalar oldu. Yani Kürt, Türk, Alevi, Sünni filan bitti. Şimdi evet mi hayır mı diye insanlar işte İstanbul'da gördük. E, kılıçtan geçireceğiz sizi diyenler, otobüste birbirinin gırtlağına basanlar vesaire vesaire. Sinan Oğan'ın işte şeyini, kürsüsünü devirenler, öbürüne başka bir şey yapanlar. Yani e, bu hayırlı bir şey olmadı. Hayırlı bir şey olmadı bu. Yani bu e, iyice zaten gergin olan ipleri, telleri iyice gerdi. E, düşünmek lazım işte üstünde.
Sizin e, şimdi Cumhurbaşkanlığı sistemi deniyor ama bu düzenleme size göre Cumhurbaşkanlığı sistemidir, başkanlık sistemi midir? Bu konuda e,
Böyle bir sistem yok dünyada. Ben, ben biliyorsun seksen iki ülkeye gittim. Dünyanın çeşitli yerlerinde işte e, böyle bir takım sistemler var, evet. Ama yani böyle bir sistem hiçbir yerde yok. Yani Türk tipi gibi bir Türklere hakaret addediyorum. Böyle bir laf da çıktı ortaya ama böyle Türk tipi falan bir şey de yok. Hatta Metin Aydoğan'ın çok güzel bir yazısı var. Türk tipi Türklerde geleneksel olarak e, binlerce yıldır süregelen şey de bu değil. Çünkü orada e, şura geleneği var. Atatürk'ün de bence yani hepimizi e, tam bir deha olduğunu ortaya koyan şey de budur. Yani her zaman meşveret demiş, her zaman şura demiş. Şuralar halinde hep danışan, danışarak ilerlenmiş. Yani hiçbir zaman böyle tek başına çıkıp ben istediğimi yaparım şeklinde hiçbir şey olmamış. Millet bunun cevabını verecektir diye düşünüyorum eğer böyle bir şey olursa. E, çünkü e, tek bir kişinin, bu kişi her kim olursa olsun, e, tek bir kişinin elindeki bütün yetkiler o kişiyi de daha sonra yok eder. E, zannediyorum bunun da bilincindedir bu işlere başlayanlar diye düşünüyorum bir yandan da. Ama milletin de kendine ait olan bir şeyi, egemenlik diyoruz ona, e, böyle çok kolayca e, isteyene vermeyeceği, e, hele ki bu fani dünyada daha sonra ne olacağı belirsiz bir zamanda böyle bir şey yapmayacağı kesindir bence eğer bu referandum olursa. İşte e, bunu birileri ittirdi kaktırdı diye düşünüyorum. Çünkü başkan olunduğu zaman, bir başkansa eğer, tek sorumluysa birisi, tek sorumlu olanları düşürmek çok daha kolay. Batı bunun binlerce örneğini verdi.
Hı hı.
Yani diktatörü devirmek olayı var ya, tek başkan dendiği zaman parlamenter sistemlere o kadar kolay müdahale edemiyorlar.
Evet.
Bu sözde bir parlamenter sistemde olsa, seçim sistemi berbat da olsa, hı hı.
Yani
efendim işte e, siyasi partiler yasası delege ağ, ağalarıyla, baronlarıyla dolu bile olsa, evet tam işletilemiyor. Yani biz gerçekten istediğimiz adamı meclise sokamıyoruz. Bu kesin, çünkü e, mahalleden başlayarak, dışarıdaki gerçek demokrasilerde mahalleden başlayarak seçersin. Oradan daha üst, daha üst, daha üst derken meclise yollarsın. Yani halk yollar birini. Bizde öyle bir şey yok. Delegeler iki dudak arasında başkanın isteğiyle, bir parti başkanının bu olsun, şu olsun, şu olsun dediğine göre bizde gerçek bir e, milletin vekili oraya zaten gidemiyor. Bunu bahane ederek kalkıp diyorlar ki e zaten fiiliyatta parlamenter sistem falan yoktu. E, o zaman e, biz e, de facto olana bakalım, başkanlığa geçelim. O zaman siz hepiniz e, başka bir takım güçler tarafından, şu anda e, biat ettiğiniz güçler tarafından yok edilme tehlikesiyle de karşı karşıyasınız. Bunu da unutmayın, çünkü dünyadaki C I A darbelerinin çoğu bu şekilde yapılıyor.
şimdi sizin o konuda daha önce yaptığınız yine belgesel çalışmalar ve kitaplarınızda da bu konuda değiniyorsunuz. Amerika'nın en tehlikeli ihraç üründür başkanlık sistemi.
Evet, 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 evet.
Bu nedenlerle örnekleriniz de var. Neden, biraz daha açar mısınız? Neden tehlikelidir? Yani burada hani federasyonu da beraberinde getirdiği için mi, parçala böl yurt vurgusundan dolayı mı?
Şimdi bir defa başkanlık, evet, başkanlık sistemi denen sistem Yani niye bir tane başkan, niye başkan oluyor? Çünkü mesela Amerika'ya baktığımız zaman çeşitli eyaletler var. Bunların her birinin birer başı var. Bu başkanlar arasındaki koordinasyonun olması için tek bir başkan gerekiyor. Başkanlık sisteminin olmazsa olmazı federasyon sistemi. Yani küçük parçalara bölünmüş bir ülke vardır. Onun bir başkanı vardır. O federasyonların da başkanı vardır ve onlar da o başkana bağlı olarak hareket ederler. Dolayısıyla başkanlık sistemi dediğiniz dediğimiz zaman orada bir federe devlet planlanıyor. Bu zaten e, bin dokuz yüz kırklardan beri e, söylenen açıkça, hatta bin dokuz yüzlerin başından beri açıkça söylenen, Batı tarafından açıkça söylenen bir şey. Ne diyorlar? E, bir Avrupa Federasyonu olsun. Nitekim Avrupa Birliği ile bu oldu. Bir Asya Federasyonu olsun. bin dokuz yüz ellilerde daha uzun uzun konuşulmuş olan işte bir Orta Doğu Federasyonu var. E, iki bin on dörtte burada kitabı çevrilen Gelecek Yüzyıl diye, Gölge C I A diye bildiğimiz Amerikan İstihbaratı ve Pentagon'un danışmanı George Friedman, Stratfor'un e, düşünce kuruluşunun başındaki adamın Gelecek Yüzyıl diye bir kitabı var. Bu kitapta hatırlarsın şeyde Hürriyet'te kocaman manşet olmuştu. iki bin ellide Türkiye haritası bir Osmanlı haritasına dönüşecek diye, çeşitli eyaletlerden oluşuyor. İşte buna doğru, bu balona doğru itiyorlar Türkiye'yi. Daha sonra da paramparça etmenin yolu çok kolay çünkü bu kadar genişlemiş ve denetimsiz olarak genişlemiş gibi görünen bir ülkeyi. Ama bu eski bir plan ve bu plan Türkiye'nin federe bir devlet olması üzerine ve bütün çevresinde içine alması. Nedir o çevresinde içine alacakları? Barzani. Haziran ayında bağımsızlığımı ilan edeceğim diyor. Barzani Türkiye devleti diyeceklermiş Türkiye'ye. Türkiye devleti içine girebilir diyor. Aşağıda Rojava, yani Suriye Kürdistan'ı Türkiye'nin içine girer diyor. Değişik ülkeleri Türkiye'nin içine alıyor. Haritada bunlar görünüyor. Yemen'ine kadar içine alıyor. Böyle bir şey tek bir kişi yönetiyor. Ve işte ondan sonra da zaten onlar için çok kolay. Burada bir şey ayırmıştım. Şurada okuyayım. Ee, eski C I A e, başkanlarından biri, eski C I A başkanı değil de C I A çalışanlarından Fred Rustman diye bir adamın e, örtülü operasyonlarla ilgili e, bir şeyi vardı. Konuşması vardı. E, diyor ki biz diyor çeşitli ülkelerde politik örtülü operasyonlar yaparız diyor. E, bunun için birebir okuyorum. Hedef ülkede Amerika'ya faydalı olacak bir devlet başkanı adayı olmalı diyor. Bu aday tespit edilince fonlarla destekler, politik yol haritasını eline verir, basın yayın organlarıyla onu seçimlere hazırlar ve e, gereğini yaparız diyor. Bu kadar açık bir konuşma bu. E, Yani diyor muhabir, gizli çalışmalar yaptığınızı açık açık ifade ediyorsunuz. Evet diyor, cici, cici köpek, nice doggy diye bilinen diplomasiyi kullanırız diyor. Ee, bu işi yaramazsa, yani adam bize biat etmezse o zaman gizli operasyonlara geçeriz. Gizli operasyonlarla işimizi görürüz, görürüz diyor. Mesela diyor mübarek adamımızdı kırk sene boyunca diyor. Berbat bir adamdı ama bizim adamımızdı. Yerine geçecek biri tespit edilemeden devrildi. Bakın sonuç ne kadar kötü. Kaddafi de kötüydü ama yavaş yavaş ara ara hizaya gelip gidiyordu. Biliyorsunuz bizdekine de benzer şekilde Kaddafi ara sıra Amerika'ya kafa tutuyordu. Ara sıra onların dediğini yapıyordu. Yeterince hızlı adım atamadı, gitti diyor. Ee, bizim acilen petrole ihtiyacımız vardı, bekleyemezdik. Biz bir örtülü ve açık operasyon ger- gerçekleştirdik. Kaddafi'yi gönderdik diyor. Yani olaylar bu kadar açık ve net olarak konuşuluyor. Şimdi e, bu tip e, işte tek adam e, e, meselesinde her ne kadar hayır falan dediklerini söyleseler de en çok sevinenler, bunların zaten yazılı belgelerde de Abdullah Öcalan'ın söyledikleri var. Biz başkanlık sistemini sonuna kadar destekleriz diye. Ya da başka bölücü örgütlerin, e, Çerkezlerin böyle bölücü örgütleri var. İşte e, Laz, Pontus falan falan çalışmaları var. E, işte e, siyasi Ermeni, siyasi kanadı Ermenilerin bu tip çalışmaları var. Hepsi bayıla bayıla başkanlık istiyorlar. Çünkü eyalet kurmak ondan sonra çok daha kolaylaşacak diye bakıyorlar. Ben böyle bir şey olabileceğini düşünmüyorum, açık söyleyeyim. Hı hı. Olmayacak böyle bir şey.
Şimdi tabii bu konuyla ilgili daha ayrıntılara söyleşide gireceksiniz. E, bu konuda en azından değinmiş olduk. Ben e, biraz medyayı da konuşmak istiyorum. Medyaya ilişkinde. Şimdi siz, zamanımız az kaldı. E, size e, izleyicilerinize, takip edenlere sosyal medyadan ve bu tarz söyleşilerle katılıyorsunuz.
Evet. Evet.
Gazeteciliğin biraz geleceğine ilişkin bu konuda bir değerlendirme almak istiyorum. Bir fiil buna örneklerden biri olarak. Çünkü iki bin on bir yılından bu yana televizyonda görmüyoruz. Siz daha önce televizyonda...
Yani iki bin on birde en son bir dizi, e, Kaçın Demokrasi Geliyor kitabında metinleri olan bir dizi sekiz bölüm belgesel yaptım. Ondan sonra baş bir kanal bulamadık. Birçok kanallara da teklif verdik yani diyelim, e, hatta e, bazılarına ücretsiz teklifte de bulunduğumuz halde kabul edilmedi. Dış haber derlemesi yapalım, bunun faydası var dediğimiz halde olmadı ama e, sosyal medyada biliyorsun Amerikan istihbaratına bağlı. Facebook, Twitter, Google, bunlar Amerikan Savunma Bakanlığı ile çalışıyorlar. Özel olarak iki bin dört yılında ortaya çıkarılmış şeyler. Change nokta org, Change nokta org denen şey, buradan aman söyleyelim, Change nokta org'a hiçbir şey yapmayın. Onlar tamamen Amerikan istihbaratının denetiminde ülkelerdeki duygu haritasını çıkarmak için ortaya çıkarılmış şeyler. Bunlardan uzak durun. Ama mecburen e, onların alanında Facebook'ta yayın yapıyoruz. Evet, Twitter ve Facebook'ta yayın yapıyoruz. Ee, Yani o, orada da e, iyi bir takipçi sayımız var. Yani dört beş milyona ulaşan bir takip sayısı var. Onun dışında yani profesyonel olarak mesleğimizi yapamıyoruz. Ama oralardan yapıyoruz. Anadolu'da dolaşıyoruz ve kitap yazabiliyoruz. Şu anda yapabildiğimiz bu. Medyaya gelince, medya zaten adamların en üstünde durdukları, özellikle de televizyon ve sosyal medya en üstünde durdukları, yani emperyalizmin hı hı. en çok kontrol etmesi şart iki yeri vardır. Biri milli eğitim, biri de televizyonlar ve hı hı. işte medya. Bunları kontrol ettiler. Şu anda medyada çalışanların büyük bir çoğunluğu değişik batılı odaklara bağlı. Yani hem hükümete hem de batılı odaklara bağlı. Yani Amerika'yla, işte Almanya'yla, bunların servisleriyle alakalı olarak çalışıyorlar. Onlardan gördüklerini, duyduklarını kaleme alıyorlar. Böyle bir medyamız var. Bunlara biat etmeyenler de atılıyor zaten. Ben bunların herhalde ilkiyim. Ee, yani o dönem içinde. Hı hı. Çünkü iki bin sekizde atıldım. Hı hı. Ve gidip de sorduğum zaman niye e, gerekçeniz nedir dediğim zaman oradaki görevli bana ağzından kaçırarak vallahi kusura bakmayın Amerika ve İsrail büyükelçiliklerinden dışişlerine aktif müdahale olduğunu söyledi ve ben onların aktif müdahalesiyle işimi kaybettim ve öyle bir kaybettim ki başka hiçbir yerde çalışamaz halde kaldım. Ee, ama işte kendi çapımda tabii büyük belgeselleri yapamıyorum çünkü onlar e, son derece uzun, yorucu ve pahalı şeyler ama e, kendi çapımda yazılarımı yayabiliyorum, eski videolarımı koyabiliyorum ya da bazen yeniler de yapabiliyoruz veya konuşmaları yayıyoruz. Korkunç bir kıyım var. İşte sen de biliyorsun, korkunç bir kıyım var. Yani çalışabilen arkadaşlarım büyük bir çoğunluğu ya kendi fikirlerini yazmayarak orada kalabiliyorlar e, ya da en ufak bir şekilde kendi fikirlerini belli edenler de atılıyorlar ve çoluk çocuk e, sokakta aç kalan arkadaşlarımız da çok fazla açıkçası.
Hı hı.
E, ama birçok insan bu şekilde işini kaybeden de boş durmuyor ve onların çok güzel paylaşımlarını da e, görüyoruz. Yani sosyal medyayı çok aktif olarak kullanan arkadaşlarımız da var.
Bu mecra olarak gazeteciler için e, farklı bir gelecek için söylüyorum. Yani hani bağımsız gazetecilik, bağımsız gazeteciler ya da artık tek başına bu canlı yayın yapma ve ona benzer değişik e, platform bulma anlamında e, yeni bir kanal mı oluşturuyor sizce?
Evet.
Medya açısından şekil değiştiren bir gelecek mi var?
Tabii tabii. Yani insanlar gazete açıp okumak yahut da televizyonu seyretmekten ziyade benim gördüğüm kadarıyla özellikle belli bir yaş grubu e, televizyondan çok uzaklaştı.
Hı hı.
Bunun da farkındalar. E, kendileri kendi seçtikleri yani internet üzerinden e, seçtikleri haberleri oralardan takip ediyorlar.
Hı hı.
Bu tamamen yeni yükselen bir olay halinde.
Hı hı.
E, Reklamla kazanıyorlar. Böyle kendilerine küçük televizyon, internet televizyonları, internet radyoları açanlar var. Bu şekilde gelişiyor şu anda. Ee, valla dünyada da
Dünyada böyle mi Banu Hanım? Dünyada da var mı böyle? Yoksa Türkiye'de biraz hani son dönemdeki bu gazetecilerin yaşadığı sorunlardan dolayı mı çok ön plana çıktı?
evet.
Dünyada nasıl bir tablo var?
Ben yani e, Türkiye'den çok önce dünyada bu başladı.
Hı hı.
Yani e, mesela Amerika'da bilirsin hani açıp da bir televizyonu seyretmeye kalksan seyredemezsin zaten. Yani yaklaşık on dakikada bir e, reklam giriyor <laughs> biliyorsun.
Hı hı.
Yani kafan dağılıyor zaten, bir şey seyretmenin imkanı yok.
Hı hı.
Özel kanalları var. Mesela işte B B C'nin haberlerini belki haber için işte televizyonu açıp seyreder. Yahut da Radio dört var işte dördüncü radyo İngiltere'de belli şeylere ilgisi olanlar onu açar dinler. Ee, ya da internette yani özellikle bin dokuz yüzlerin yani bin dokuz yüz doksanların sonundan itibaren de e, özellikle iki bin dörtten sonra bu sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla hepimiz, ben dahil, e, haberlerin çoğunu e, sosyal medyadan takip ediyorum yahut da çeşitli sitelere girerek takip ediyoruz. Yani dolayısıyla bir anlamda bu tip medyanın ölümüyle e, karşı karşıyayız.
Hı hı. Peki bu konuda e, dediğiniz gibi bir fiil Türkiye'nin de çok önemli örneklerden birisiniz. Buna benzer belki birkaç tane var şu anda Türkiye'de e, sizin gibi olan çok fazla bir isim de göremiyoruz yani.
Var var, çok arkadaşlarımız var ve herkes de dolaşıyor.
Evet. Hı hı.
Yani öyledir ya, yani Türkiye belli bir e, huniye girmeye başladığı bu son iki üç senedir özellikle çok fazla arkadaşımız çok fedakarane e, dolaşmakta.
Hı hı.
Yani e, Anadolu'ya gidiyor. Ben e, her yerde Marmaris'te de, burası çok önemli bir yer. Herkes hani Marmaris deyince bir turist, turizm, bir cennet ve turizm beldesi olarak düşünüyor ama e, tarihine bakarlarsa Marmaris önemli bir nokta ve buradaki gençler özellikle e, önemli görevler üstlenecekler e, bir zaman geldiğinde. Buna hazırlıklı olmak gerektiğini düşünüyorum. E, bunun içinde Kurtuluş Savaşı'nda Marmaris'in, Muğla'nın neler yaptığını bir gözden geçirsinler diyorum. Hani böyle bir şey mi olacak, ona mı getiriyorsun dersen, hayır öyle bir şey söylemiyorum. Söylediğim şu: Türkiye her tarafından savaşla çevrilmiş bir ülke. Bunu görmemezlikten gelemeyiz.
Hı hı.
Ee, nereye neyin sıçrayacağı belli değil. Ee, altmış yetmiş tane IŞİD hücresi bir anda bulunabiliyor, işte duyuyoruz, değil mi?
Evet.
İşte FETÖ diyorlar, bilmem ne diyorlar, o orada bu burada. Yani P K K diyorlar, çeşitli yerlerden fırtlayıveriyor, şu anda sessiz. Yarın ne olacağını bilmiyoruz. Onun için e, herkesin kendi çevresinde Birbiriyle temasta olacağı, kimsenin lider falan olmadığı ama herkesin lider olduğu bir dönem bu. İşte sosyal medyanın yaygınlaşması gibi bu da. Onun için e, e, insanların kafasını dağıtan ve çeşitli yerlere doğru sürükleyen, düşünce yapmaktan alıkoyan şeylerden ara ara uzaklaşıp, genç arkadaşlar için söylüyorum.
Evet.
E, biraz bir arada diyelim e, bir tehlike anında ne yapabiliriz diye konuşmalarının çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hemen şey merak ettim. Şimdi evet, sosyal medya gençlerin buluştuğu platform diye biliniyor genellikle. Ama siz e, tabii bir belli bir yaş grubunu da çok yakından tanıdı ve belli bir dönemde çok yakından takip ettiği bir gazetecisiniz. Takipçilerinizde nasıl bir profil var bu anlamda?
Ben üniversitelere konuşma yapmaya gidiyorum. Dolayısıyla üniversite gençliğiyle e, yaklaşık on beş yıldır yapıyorum bunu. E, şimdi çoğunun çocuğu falan oldu. O ilk liseden, üniversiteden gelenler.
Hı hı.
Yeni gittiklerimle yeni tanışıyoruz. Yani daha çok gençlerle, e, şehit aileleriyle, e, Yörük Türkmen dernekleriyle daha yakın ilişkim var. Onun dışında da e, e, genel olarak herkesle ve hiç, yani partiler üstü, partilerin, bütün partilerin tabanıyla bir araya gelebileceğimiz e, yerlere gidip konuşmalar yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ben bu milletin mutlaka ve mutlaka ortak paydada buluşması gerektiğini düşünüyorum ve buna zorunlu olacağını da biliyorum.
Şimdi e, yarım saatin sonuna geldik. Tabii çok böyle hızlı geçti. Neden bu kadar böyle bir tadımlık program olsun istedik? Çünkü söyleşi var sayın izleyenler. Saat on beşte Banu Avar Armutalan Kültür Merkezi'nde Cumhuriyet Kadınları Derneği'nin davetlisi olarak söyleşiye katılacak. Sizlerle buluşacak, kitaplarını imzalayacak. Tabii e, Marmaris'in ardından sekiz Mart'ta onları da hatırlatalım. Belki orada takip etmek isteyenler olur.
Aa, evet, sekiz Mart'ta Muğla'dayız.
Evet.
Konakaltı e, Kültür Merkezi'nde saat beşte, beş, beş buçuk zannediyorum arasında.
Kültür Merkezi. Hı hı.
Yani e, Muğla'dayım. sekiz Mart hem Kadınlar Günü olarak sağ olsunlar Muğla C K D çağırdı, Cumhuriyet Kadınları Derneği. Hem de oradaki bütün diğer e, gençlerle ve herkesle buluşmak için böyle sekiz Mart'ta oradayız akşamı. on bir Mart'ta da Antalya'dayız.
Hı hı.
Ee, Konyaaltı Belediyesi Feslikan Salonu'nda saat on dokuz otuzda bekliyoruz Antalyalıları.
Hı hı.
Çünkü Antalya'ya gelebilmek için belediyelere ricalarda bulunduk ettik. Sağ olsun Konyaaltı Belediyesi kabul etti. Ee, on birinde oradayız. on ikisinde de Isparta Kitap Fuarı'ndayız. Zannediyorum on altıda söyleşimiz olacak orada. Sonrasını da Facebook sayfasından veya Twitter'dan izleyenler bulabilirler. İşte Eskişehir'e gitmeye çalışıyoruz. Bursa Kitap Fuarı'nda olacağız. İzmir'de olacağız.
Hı hı.
Ee, Bir de buradan söyleyelim, yani niye şuraya gelmiyorsun? Ben ayarlamıyorum geleceğim yerleri. Eğer birileri bir salon tutar ve Banu Hanım buyur derse gidiyorum. Ee, yoksa kendi başıma hani oraya gidip önceden kendim bir salon bulmam, onun için oralarda dolanmam, izinleri almam falan gibi bunları yapamıyorum. Onları oradaki yerel arkadaşlar yapacaklar. Öyle bir davet olduğu zaman da gitmeye çalışıyorum.
Yeni bir kitap çalışması var mı? Kapatmadan önce onu sorayım.
Var işte gene bu yumuşak güç ve e, bu e, karma savaş, yani nasıl bu bölgeyi e, nereye doğru sürüklüyorlar ve temel hedefleri nedir? Ve bu arada insanların beynini nasıl uyuşturmaya çalışıyorlar üstüne çalışıyorum. Ama daha tam çalışmaya kaynak taraması yapıyorum şu anda. Tam çalışmaya zannediyorum Mayıs ayında başlayacağım.
Çok teşekkür ediyorum Banu Hanım.
Ben teşekkür ederim Hayriyeciğim.
Konuk olduğunuz için.
Sağ ol.
Çok sağ olun. Evet sayın izleyenler, gazeteci yazar Banu Avar bizlerle birlikteydi. Saat on beşte Armutalan Kültür Merkezi'nde söyleşi ve imza gününde sizlerle buluşacak. E, programımıza katıldığınız, ortak olduğunuz söyleşimize teşekkür ediyoruz.
Yerel kanalların da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani çok önemli bir görev üstleniyorsunuz. Çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Lütfen yerel kanallara sahip çıkın. Yani bu bölgenin insanları, onları yaşatın. Çünkü yerel kanallar genel yani ana medyadan, ana kanallardan daha önemli. Ben onun için gittiğim her yerde tanışmak ve imkan verilirse oralarda bulunmak için uğraşıyorum.
Çok teşekkürler.
Ellerinize sağlık.
İyi günler sayın izleyenler. Gündem özel programının sonuna geldik. Hoşçakalın.